Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 16 Mayıs 2025 günlerden Cuma. Biliyorsunuz bugün haftanın son iş günü. Bir de dün sonuçlanamayan Rusya-Ukrayna arasındaki görüşme var. Bugüne damgasını bu vuracak. Altın fiyatlarını biraz etkileyecek. Şu saatlerde muhtemelen devam ediyor. Fakat biz kapalı çarşıdaki fiyatlara bakalım. Özellikle videoların altına sorular geliyor. Kapalı çarşı fiyatları nasıl? Biz ekranda gördüğümüz fiyatlarda alacak altın bulamıyoruz. Bunun çok çok üzerinde fiyatlar var. Evet, doğrudur. Bakın şu anda gram altının fiyatı tabela kuru 4001 TL. Peki bu fiyatlarda biz altın bulabilir miyiz? Bulamayız arkadaşlar. Bankadan bile alsanız, özellikle son gelen stopajlarla birlikte bankalarda bu fiyatı bulamayacaksınız. Peki kapalı çarşıda fiyat nasıl? Elimizle tutabileceğimiz fiziki altın alacağız. Kapalı çarşıda fiyat nasıl arkadaşlar? İsterseniz bir de ona bakalım. Kapalı çarşıdaki fiyat şu an için 4090 TL'yi söyleyebiliriz. Bugünün ağırlıklı fiyatı kapalı çarşıda şu saatlerde 11.52 itibarıyla bu. Yani şu anda görmüş olduğumuz 4000 TL fiyatıyla kapalı çarşı arasında 90 TL gibi bir fark var. Bunları söyledikten sonra bakalım diğer gelişmeler nasıl? Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dün biliyorsunuz karışık durumlar vardı. Özellikle ons altında ancak beklentilerimizin yarısını karşılayabildik. Ne anlamda? Alım anlamında. Yani beklentilerimiz biraz daha geri gelip acaba bize daha iyi, daha kademeli alım fırsatları verir mi yönündeydi. Fakat özellikle Ukrayna-Rusya arasındaki yapılacak olan anlaşma İstanbul'da yapılacaktı biliyorsunuz. Bunun yapılamaması, bugüne ertelenmesi ve sonrasında çok yetkili kişilerin, yani ne demek istiyorum, işte Zelenski'ydi, Putin'di, bunların katılmayacak olması, heyetlerin düşük profilli kalması çok da bekleneni vermeyeceği anlamını çıkardığından dolayı jeopolitik risklerde bir azalma olmayacağı beklentisi ons altındaki düşüşleri sınırlı kıldı ve tekrar yukarı doğru yükseliş başladı. İsterseniz detayları videomuzun içerisinde birlikte analiz edelim. Şimdi arkadaşlar kısaca bir iki video geriye gidelim. Orada söylediklerime bakalım. Acaba gelişmelerle örtüşüyor mu diye bunu inceleyelim. Ne demiştik arkadaşlar? 4 kademeli bir alım yapalım. Bu seviyeleri de sizinle paylaşmıştım. Hem ons altın tarafında hem de gram altın tarafında. İşte ne dedik? Özellikle ons altında 3250 doların altında alımlarımıza başlayalım. Daha sonrasında 3150 dolar, 3060 dolar ve Dip olarak düşündüğümüz 3000 dolara kadar 4 kademe alım yapalım dedik. Bunun iki kademesi gerçekleşti. 3250'nin altında bir kademe, 3150'ler civarında da ikinci kademeyi yapan arkadaşlarımız olmuş. Bunları yorumlardan görüyorum. Videomun başında da buralardan dönmesinin sebeplerini sizinle paylaştım. Rusya-Ukrayna arasındaki gerginliğin hala devam etmiş olması. Acaba bugün öğle saatlerinde belki de siz bu videoyu izlediğinizde toplantı başlayacak ve gün içerisinde bir sonuca varıp varmayacağını göreceğiz. Ama piyasalar çok umutlu değil. Az da olsa ne diyelim itidalli yaklaşıyorlar. Belki de bir sonuç çıkar diye ons altında az da olsa 3200 desteğine yaklaşan bir durumun olduğunu görüyoruz. Ons altın şu anda 3204 dolar seviyesinde. Yine de çıkmayan candan umut kesilmez misali bir bekleme pozisyonu almış ons altın tarafında yatırımcı. Bakalım ne olacak? Az önce ben ekranı açtığımda tam 4000 TL'de olduğunu görüyoruz gram altının. Biliyorsunuz kademeler yapmıştık. 3950 TL, 3750 TL ve 3500 TL gibi 4 kadememiz vardı. Ekranı açtığımda ekran 4000 TL'deydi. Yavaş yavaş aşağı doğru süzüldüğünü görüyoruz. Az da olsa işte bunlar sadece bu Rusya-Ukrayna toplantısının beklentisinden dolayı yatay negatif bir seyir var. Yatay bir seyir var. Hatta %1'e yakın kayıplar var desek daha da doğru olacak. Bakalım sonuçta neler olacak göreceğiz. Fakat hazır bundan bahsetmişken hiçbir şekilde altın tarafında umutları kaybetmemize gerek yok arkadaşlar. Çünkü dünyada yüksek perdeden dillendirilen bir resesyon tehlikesi var. Özellikle ABD borsaları tarafında çok büyük yatırım gurularının buralardan çıktığını ve büyük bir düşüş beklentisi içinde olduklarını görüyoruz. Bunlar hep ons altın tarafını destekleyecek durumlar arkadaşlar. Dünya merkez bankaları altın topluyor, bireysel olarak altın topluyorlar. Basel 3 kriterleri var biliyorsunuz. Bu da önemli bir faktör olarak altını destekleyecek. Rusya-Ukrayna tarafında jeopolitik risk anlamında herhangi bir düzelme yok. Beklenti var, düzelme yok. ABD borcunun, Amerika Birleşik Devletleri'nin borcunun 37 trilyon dolar olarak karşımızda durduğunu görüyoruz. Her ne kadar Trump'ın Orta Doğu gezisinden 3.2 trilyon dolarlık topladığınızda alt alta bir anlaşmayla dönüyor olması bu görüntüyü çok fazla değiştirmiyor arkadaşlar. Şu anda Trump burada büyük bir şov yapıyor. Nasıl bir şov yapıyor? Aslında bir taşla iki kuş vuruyor. Yani hem bozuk ABD ekonomisine bir kaynak sağlıyor. İşte dediğim gibi alt alta koyduğunuzda Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri bunlar 3.2 trilyon dolar yapıyor ama bunlar tabii bir zamana yayılıyor. Bir başarı mı, bir şov mu, bir gösteri mi? Evet.
Gerçeğe dönüşür mü? Büyük oranda dönüşebilir. Çünkü Trump'ın üstü kapalı tehditleri var arkadaşlar. Yani her ne olursa olsun ben diyor sizi her türlü tehlikeye karşı koruyorum. Siz de diyor ayağınızı denk alın. Hem bana yatırım anlamında destek verin hem de diyor aynı zamanda daha önceden çatlak sesler geliyordu. İşte petrol satışlarımı dolarla yaparım yapmam gibi kafanızda soru işaretleri vardı. Bunları yapmayın. Doların rezerv para olmasını kabul edin. Öyle BRICS'ti, Mirix'ti, buralara gideriz, buralarla anlaşma sağlarız gibi yanlış işlere yol açmayın diyor. Ben sizle bunu diyor savaşa kadar giden, iç işlerinizi karıştıran her türlü olayla bastırırım diyor. Akıllı olun, benim yanımda olun diyor. İşte burada Çin'e de gözdağı veriyor, Rusya'ya da gözdağı veriyor ve büyük bir gövde gösterisiyle bu ziyaretiyle Orta Doğu'daki hakimiyetini tekrar üzerine basa basa ilan ediyor arkadaşlar. Yani büyük bir moralle Amerika Birleşik Devletleri'ne dönecek. Görüşmelerini tamamladı. Fakat bu gerçekten bir şov mu yoksa bir gövde gösterisi mi? Bu çok da piyasalara güven vermiş gibi görünmüyor arkadaşlar. Bakın ne demek istiyorum. Haberler üzerinden gidelim. Bakın zaten az önce bahsettik. ABD ile Birleşik Arap Emirlikleri 200 milyar doları aşan ticaret anlaşmaları yaptı diyor. Bu Suudi Arabistan, Katar kısmını katmıyorum. Onlar zaten 3.2 trilyon dolarlık toplam rakamın içerisinde. Standard & Poor's ne demiş arkadaşlar? ABD ile Çin arasındaki tarife gerilimindeki azalma geçici rahatlama sağlıyor diyor. Yani bunların bu geçici rahatlamaya bakarak daha makro ölçekteki planlarımız farklı demeye getiriyor arkadaşlar. Bunu da geçtikten sonra JP Morgan CEO'su Jamie Dimon da diyor ki ticaret gerginliklerinin azalmasına rağmen ABD'de resesyonun hala mümkün olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Yani her ne kadar diyor Orta Doğu'da bu şovları görsek de resesyon kaygısı hala devam ediyor diyor. Çin'e uygulanan %30'luk tarifenin bu yıl boyunca devam etmesi bekleniyor. Analist ve yatırımcıların genel öngörüsü bu. Bu bile ABD'nin resesyona girmesine ve kırılgan ekonomisine zarar vermeye yetecek bir oran arkadaşlar. Bu da çok önemli bir haber. Michael Burry birinci çeyrekte hisse senedi portföyünün neredeyse tamamından çıkmış arkadaşlar ve Nvidia ve bazı Çin hisselerine karşı sat pozisyonu almış. Michael Burry de aynı şekilde ABD hisse senetleri piyasasında büyük bir çöküş bekliyor. Bize yabancı gelmiyor. Kim bunu uzun zamandır yapıyor arkadaşlar? Warren Buffett. Warren Buffett da aynı fikirde ve diyor ki Ben diyor kesinlikle büyük bir çöküş bekliyorum. ABD borsalarında nakite yakın varlıklarda duruyorum ve pozisyonumu bu yönde koruyorum diyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda bir haber daha, küresel piyasalarda tahvillerde zayıf ekonomi yükselişi. Yani riskli varlıklardan bir anlamda çıkış görüyoruz ve bu da tahvillere yansıyor. Birazdan ABD tahvillerine bakacağız. Özellikle 10 yıllıklarda durum ne arkadaşlar? Bunu da inceleyeceğiz. Evet, hemen bu haberin üzerine ABD 10 yıllıkları 4.40 şu an için faizi böyle görünüyor. %1.03 geri çekilme var. Burada neyi görüyoruz? Fed'in artık gelen tüketici enflasyonu iyi geldi biliyorsunuz. Üretici enflasyonu da kötü gelmedi. Artık Fed'in minimum 2 faiz indirimi kesinleşti. Piyasalar artık bunu fiyatlıyor ve ABD 10 yıllıklarına da bir talep geldiğini görüyoruz. ABD borsalarında Orta Doğu'dan güzel haberlere rağmen öyle uçup kaçan bir durum söz konusu değil. Kapanışlarda %50'ler civarında bir artı görüyoruz ABD borsalarında. Nasdaq vadelilere baktığımda da şu anda %0.28 orta karar bir yükselişle günü sürdürüyor. Aynı şeyi Almanya'nın DAX endeksinde de görüyoruz arkadaşlar. %0.79 bir yükseliş var. Şangay borsası ekside kapattı. %0.40 ekside kapattı. Nikkei yatay bir pozisyonda kapattı. %0,01 yükselişte. Yani piyasalarda bekle gör modunun hakim olduğunu görüyoruz. Bakalım, dediğim gibi piyasalar özellikle Rusya-Ukrayna savaşında bir gerileme olacak mı? Bir barış süreci başlayacak mı? Tabii çok umutlu olmasa da piyasalar yine de bekle görü tercih etmişler arkadaşlar. Bugün bunu görüyoruz. Gümüşe baktığımızda yine kritik seviye 32 dolar 50 sentin aşağısında %1.22 geri çekilme var. Yani bu kadar umutların yükseldiği bir durumda gümüşün bu durumlarda olması o da piyasaların çok fazla umut vermediğini gösteriyor arkadaşlar. Bakalım gümüş bizim bu görüşümüzü ne kadar destekleyecek? Dolar TL'ye baktığımızda 38 lira 82 kuruşta olduğunu görüyoruz. Yani yatay seyir günlerdir devam ediyor. BIST 100 endeksine baktığımızda 9600 seviyesinin üzerinde. Burası kritik, öyle söylüyorduk. 9600'ün altında kalması ve burada kalıcı olması sert düşüşleri beraberinde getirir diyorduk. Bugün dünkü kapanışta 9600'ün hemen altında olmasına rağmen bugün az da olsa 9600 puanın seviyesinin üzerine attı. %0.66 bir yükseliş var. Bekleyip göreceğiz. Aynı zamanda Bizim borsamız da Rusya-Ukrayna arasındaki anlaşmaya odaklanmış durumda. Bekleyip göreceğiz. Orada olumlu bir haber gelirse kapanışa yakın yükselişlerin arttığını izleyebiliriz arkadaşlar. Bitcoin yine aynı seviyelerde 100 bin ile 105 bin dolar arasında gidip geliyor arkadaşlar. Öyle çok yükselişlerin olduğu ya da sert düşüşlerin olduğu bir piyasa görmüyoruz. Bitcoin tarafında söyleyecek çok bir şey olmadığını söyleyebilirim. Bizim borsamızdan da bahsettikten sonra konut satışları 4 ayın zirvesinde diyor arkadaşlar. Yatırımcı özellikle altın tarafında, vadeli mevduat tarafında, para piyasası fonları tarafında yatırım yapan yatırımcının özellikle peşin parayla konut alımına yönlendiğini görüyoruz. Çünkü uzun süredir konut fiyatlarının baskılandığını görüyoruz ve bundan sonrası için az önce saydığım mevduat yatırımcısı artık karlarını realize ederek konut tarafında alıma geçtiklerini görüyoruz. Konut satışları 2025'te yıllık bazda %56.6 artarak 118.359 olmuş arkadaşlar. Bunu da konut satışlarındaki artış olarak görebiliriz. Yani her ne kadar konut kredi faizlerinin yüksek olduğunu gördüğümüz bir ortamda satışların bu derece artıyor olması nakitte ne kadar çok yatırımcının olduğunu gösteriyor. Piyasada da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yaptığı araştırmada 12 ay sonrası enflasyon beklentisi %25.1 olmuş. Fakat burada dikkat çekici durum şu: yıl sonu beklentisi %29.98'den %30.35'e çıkmış arkadaşlar. Yani enflasyon beklentisinde bir artış var yıl sonu enflasyon beklentisinde. Evet, genel görünüm bu şekilde. Toparlayacak olursak altın yatırımcısı alabilen aldı. Dünkü videomda bunu anlatmıştım en son videomda arkadaşlar. Yani bu geçtiğimiz gün güzel alım fırsatları verdi. Dediğim gibi alabilen buradan aldı ve ben özellikle şunu altını çizerek vurguluyorum diye söylemiştim. Rusya-Ukrayna arasındaki bir barış veya barış olmaması, beklentiler alınır, gerçekleşmeler satılır bağlamında mutlaka altın tarafında bir yükselişi getirecek diye söylemiştim ve bu fırsatların mutlaka değerlendirilmesi gerektiğini, kalıcı düşüşün uzun süre olmayacağını, tekrar yükselişler başlayacak ve belki de bir süre yatay ufak ufak yükselişlerin olacağını böyle kelime kelime söylemiştim arkadaşlar. Dediğim gibi yararlanan yararlandı, yararlanmayan arkadaşlarımız da alım fırsatı olarak değerlendirmeyen arkadaşlarımız da ileriki dönemlerde ufak ufak fırsatlar gelirse buralarda değerlendireceğiz artık. Fakat orta ve uzun vadeli yatırımcı için hiçbir sıkıntı yok. Beklentilerimiz yani uzun vadeli trendin yükseliş yönünde olduğunu Her zaman söylüyoruz. 5000 TL ve üzeri gram altında, 3500 dolar ve üzeri de ons altında yıl sonu minimum beklentilerimiz var arkadaşlar. Bunu da böyle bilmekte fayda var. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.